Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün korku oyunu oynayacağız. Daha fazla korku oyunları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi laf uzatmadan, tabi geçmeden önce kulaklıklarımızı takalım.
Oyunumuza geçelim.
Evet, Housebound diye bir oyun buldum arkadaşlar ve bu oyun korku oyunu. Oyunun ekranda şey yazıyor: Some things cannot be explained.
Bazı şeyler asla açıklanamaz.
Evet, Türkçesi böyle. New game diyoruz. Allah'ım inşallah jumpscare olmadan videoyu bitirebilirim. Evet, şu anda bir odanın içindeyiz. Niye buradan başladık ki? Çok saçma bir yer. Bu nasıl bir yer ya? Evet, burada bir kapı var. Kilitli. Aa, tam bir içim rahatladı. Işığı açınca bir içim rahatladı. Bu ne lan? Neyse, onlara boş verin. Kapı çaldı lan. Hocam dakika bir gol bir ya. Lütfen yani bizi korkutmazsanız sevinirim. Burada 108 bin kişilik koskocaman bir aile var. Bizi korkutmayın. Ebenizi Neyse, burada bir top bulunuyor. Ya kim o ya kapının oradan gülüyor? Kim o? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum oyunu hiçbir şey bilmiyorum ya. Tek bildiğim şey korku oyunu olması ve şu anda altıma sıçıyorum. Bu ne? Telefon. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu oyunu oynayamam ya. Ben niye bu oyunu oynuyorum? Allah belamı verecek şimdi benim bu oyunda. Aynı yer değil mi lan bura? Çok benziyor. Burası mutfak. Evet arkadaşlar, burası mutfak benim evimin. Dolabım çok kirli. Oyun niye bu kadar karanlık lan? Bir bok göremiyorum. Allah belanızı versin. Yok mu fenerim falan ya? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugünkü yemeğimiz haşgerya. Sağ ayakla çıkacağım. Sağ ayakla. Allahu Ekber. Kim güldü? Vallahi ben korkuyorum ha. Oğlum flash yok mu? Neyle açıyoruz? FM yok mu ya flashlight? Ha, evin ışığı var gerçi ama. Evet, ayna. Kim gülüyor lan? Terbiyesizler. Bu ne? Anahtar. Abi.
Seni sikeceğim.
Abi sen kimsin abi? Lan öyle dik dik bakma ananı sen. Evet, sıçtık arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Bu eve bir daha gelen Allah belasını versin. Ne yapacağım şimdi? Ya nereden bulacağım anahtarı? Mi üreteceğim? Ne yapacağım ya? Tekrar geri gidiyoruz herhalde. Sağ ayakla hocam. Sağ ayakla. Sağ ayakla.
Oğlum çok garip sesler geliyor, ben böyle oyunu. Aa, anahtar buradaymış. Tamam hemen gidelim. Koş koş koş, anahtarı buldum. Yes. Oğlum ben çok korkuyorum böyle koridoru geçerken ya. Bak kapıyı açarken kesin arkamızdan biri bizi Kusura bakmayın küfür ettim ama yani. Arkana bakmadan kaç oğlum. Kaç. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bak jumpscare, kesin jumpscare. Ne oldu lan? Oyun mu çöktü? Sizin Allah belanızı versin. Bu nasıl bir oyun lan? 5 dakikalık oyun yapmış adamlar. Oyun çok kısaydı ve oyunun bu kadar kısa olabileceğini beklemiyordum açıkçası. Mini bir korku oyunmuş. Araştırmadım ben, hani videolarda doğal tepki olsun diye araştırmıyorum. Videoda çok kısa olmasın diye bir tane korku filmi izleyeceğiz sizlerle, kısa korku filmi. Ulan 5 dakikalık oyun yapmış adamlar ya. İzlemeden önce yorumlar kısmında korku oyunu önerebilirsiniz. Böyle yine mini olsun ama 5 dakikalık falan olmasın. Yani 15-20 dakikada bitirilebilen bir oyun olsun. Uzun hikayeli olmasın. Çünkü hikayelilerde böyle bilmiyorum, ben sevmiyorum fazla. Neyse şimdi korku filmimizi izleyelim. Evet, filmin ismi In the Darkness. Karanlığın içinde. Wow. Bilseydim bu videoyu gece çekerdim ya. Hocam 30. saniye bile olmadı daha videoya. Filmi açalı 30 saniye olmadı. İlk defa bu kulaklıkla izliyorum bu arada korku filmini. Sıçtık valla. Çok derinden veriyor böyle 8 boyutlu. Ay, ani sesler vermeyin. Ben bu kulaklıkla izleyemeyeceğim herhalde. Ya bak jumpscare çıkacak bak. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün vallahi kalpten gideceğim ama. Bismillah. İstemiyorum ben izlemek. Vallahi kapatsak mı videoyu? Vazgeçtim arkadaşlar. Korkanın çocuğu olmaz. Sıçtık. Ben kulaklığı değiştiriyorum aga. Ben kulaklığı değiştiriyorum. Küçük kulaklığa geçtim. Kendimi bunda daha güvenli hissediyorum. Çünkü o çok korkunç. Bunda korkmam. <laughs> Ama amacı olmaz ki ya. Kulağım net ağrırdı o kulaklıkta.
911, what's your emergency?
Şeyi aradı, acil servis.
Hello, 911, what's your emergency?
911. Aha, low battery. Pili bitti. Arkanda.
Ya kardeşim burada çocuk izliyor, Allah belanı ya.
Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
<laughs> Oğlum çok garip bir video oldu lan bu video. Karışık oyun oynadık, korku filmi izledik. Ne değişik bir video oldu ama. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Yandaki videolara tıklayarak önceki videoya girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.